Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Park Yeri Savaşı'ndan bahsetmek istiyorum. yedinci ayın on dördü yani on dört Temmuz'da geldi bu etkinlik. sekizinci ayın on ikisi yani on iki Ağustos'ta etkinlik sona eriyor. Afişe baktığınızda kalıcı olarak araç deseni alabildiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak bu afişte gördüğünüz araçları kalıcı olarak ya da süreli olarak almak mümkün değil. Şimdi etkinliğimizi inceleyelim. Size daha detaylı bir anlatım sağlayayım. Etkinliğe ilk giriş yaptığımızda bize böyle bir sayfa çıkıyor. Bize bir araba ve etkinliğe özel jeton veriyor. Etkinlik kurallarına bir göz atalım. Kural bir. Arkadaşların park alanlarına araçlar park ederek etkinlik parası kazan. Etkinlik parasını daha iyi araçlar almak için kullan. iki. Bu etkinlik hala beta aşamasındadır. Oyuncu geri bildirimlerine dayanarak etkinliği geliştirmeye devam edeceğiz. üç. Etkinlikte edinilen araçlar etkinliğe özeldir ve maçlarda kullanılamaz diyor. Ee, sağ üst kısımda giriş yap yazan bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Tıpkı Survivor etkinliğindeki gibi günlük giriş yaparak buradan ödüller kazanıyoruz. Bir. Ödülleri kazanmak için düzenli olarak giriş yap. iki. Giriş ödülü ilerlemesi her ayın ilk günü sıfırlanır diyor. Ee, işte etkinliğe özel etkinlik kartı bulunuyor. Şöyle etkinlik jetonu bulunuyor. Süreli silah deseni var, araç deseni var ve set var. Yani kalıcı bir ödül yok burada. Şimdi kişisel dükkana bir geçiş yapalım. Bakın burada kişisel dükkan, bayi, garajım, öğelerim diyerek bakabilirsiniz araçlarınıza. Şimdi güzel arabaya bakalım. Bakın burada arabaların fiyatları bulunuyor. İşte şahane araba fiyatları, lüks araba fiyatları ve nefis araba fiyatları bulunuyor. Oyun bize sıradan araba verdi. Şimdi sıralamaya bir bakalım. Bakın burada da servet sıralaması bulunuyor. Bir. Servet sıralaması en çok etkinlik parasına sahip beş oyuncuyu gösterir. iki. Her gün beğeni verme şansı yakala, beğeniler verip ödüller kazan diyor. Biz buradan Ömer Kayar'a bir beğeni atalım. Şu an etkinlik dondu. Sistem meşgul, daha sonra tekrar dene dedi. Beğenimiz gitmiş olarak gözüküyor. Burada en çok kazananlar sıralaması var. Takas dükkanına bakalım. İşte kalan üç, kalan üç olarak gözüküyor. Bu sarı olan popülerlik kartıymış. Popülerliği on arttırmak için kullan diyor. Tamama bastım. Bakalım ne çıkacak. Sistem meşgul diyor tabii ki, şaşırdık mı? Ee, şu sarı kart benim kanalın logosuna benziyormuş. Bir de şu kırmızıya tıklayalım. Popülerliği bir arttırmak için kullan diyor. Ee, şimdi şu sağ kısımdaki oka tıklayalım bir. Arkadaşımızın garajına gideceğiz. Buradan P yazan e, bir yere tıklıyoruz. Bakın burada benim aracım var. Araç seç diyor. Tamam diyorum.
Aracımı koymaya çalışıyorum şu an. Kesin sistem meşgul diyecek yine. Araç koydurmuyor. Bu sağ kısma tıklayarak başka arkadaşlarınızın da garajına gidebiliyorsunuz. Arkadaşın arabaları yazan kısma tıkladığınızda arkadaşınızın aracını da görebiliyorsunuz. Kazançlar on altı dakika. Yani herkese verilen arabadan var. Araç koydurmadı. Takas dükkanına gidelim. Biz şu kartları kullanalım. Ne işe yarıyor? Ee, ödülleri al diyelim. Envanterinde bul ve kullan. Tekrar aldık. Ee, bir de şu kırmızı şeyden de alalım. Ne işe yarıyormuş? Envanterine gitti diyor. Vallahi topladık bir şeyler. Bu arada artı bir para gelmiş. Herhalde park ettik ya araba. Ondan olabilir. Ama bize park edilmiş olarak gözükmedi. Sistem meşgul yazdı tabii ki. An itibariyle oyun etkinliği kaldırdı. Beni de dışarı attı. Yani beta aşamasında olduğu için etkinlik gider gider gelir. Ama etkinliğe uğraşmaya hiç gerek yok çünkü kalıcı bir eşya yok. Etkinlik bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.